<clears throat> Sevgili dostlar, görmüş olduğunuz gibi meleğe girdik. Lonca olarak sağ olsun Emre abi ve Ömer abi birlikte melek yapacaklar. Biz de sandığımızı alıp çıkacağız. Ben ne bileyim ya meleğin böyle yapıldığını. <laughs> Hayatımda ilk defa meleğe giriyorum şu anda. Bir de geniş açıyla oynamamama rağmen burada geniş açı yapılabiliyor sanırım. Tamam, vuralım. Acaba içeriden vurmayla dışarıdan vurma arasında ne fark ettiriyor? Tamam, ne oldu şimdi? Oo. Hmm. Heykelleri belli bir seviyeye indirdikten sonra canı meleğe vurduruyor. Anladık. Meleğin canı şu an yarım. Şimdi ne yapıyoruz? İçeri mi gireyim? Gireyim. Korkayım ondan. Acaba biraz ateşlileri, itemleri mi taksaydım ki? Yani ateşli itemim yok ama o şu şu ikisini taksam hiç yoktan faydası olur herhalde. Şöyle. Tamam. Belki dayanırım, belli mi olur? O iki buçuk falan vurdum lan bir an. Oy. Yani hiçbir şeyimiz yok sonuçta ama oğlum çok vuruyorlar ya. Ne oldu şimdi? Gene yattık aşağı. Neyse ama mantığını kavradım yani, sürekli bu işte yumurta heykel, yumurta heykel. İlk tur bittikten sonra bir karakter atıp geliyoruz. Sonrasında gene devam ediyoruz. Herhalde bu heykeller kırıldıktan sonra zaten Razador'a biz değil bu heykeller hasar vuracak. Şey Razador diyorum, Meleğe. Meleği de çok biçimsiz ya.
Ne olacak şimdi? Tamam, bu da şey oldu. Aha bu yeşil. O, aha. Ne oluyor? Aha, heykeller gitti. E hani bir hasar hasar vurmadı. Ben bir görsel efekt olur zannettim. Ödül alalım. Meleği bekçi. Millet bekçi alıyor. Ben bekçi alayım. Kılıç çevirme B K geldi mi? Yok, gelmemiş. Madencilik. Güzel. Master dönüşüm yandı. Kılıç çevirme gelmemişti zaten. Bekçi sandığını da okuyalım. Meleği bittikten sonra. Hop, otuz M çıktı. İyi, güzel. Şu artı basma itemlerini de gidip e, yan karakterime vereyim. Ondan sonrasında günü de noktalamış olalım. Burada bir yerde ışınlayıcı vardı sanki. Neredeydi acaba? Bakayım. Şu muydu? Aynen. Hadi gidelim. Evet, Zelkova dalını aldım on tane. Ee, beş M'den. Zaten dokuz tane falan vermem gerekiyor geriye. Ama bakalım, zaten illaki yakacağı olur. Yine almamız gerekir. Ee, buradaki B K'ları da gidip birleştirelim şimdi. Ee, ama öncesinde biraz pazar araştırması yapalım. Bakalım ne var ne yok. Zehir kılıçlarına falan bakalım mesela. otuz altı ortalamalı on won mu? Hmm.
Ee, bu da güzelmiş bak. Güzel zehirler var. Şimdi bize başka ne lazım? Simya lazım abi. Simya, simya. Simya parası bakmamız lazım aslında. Ve yakut bakmamız gerekiyor. Ticaret camını düzeltmişler mi? Bana mı öyle geldi ama. Baksana sanki hızlı gibi. Şöyle oha, en son sayfaya falan attım. Yan şey yapmadı. Aa, vallahi düzeltmişler galiba. Emin değilim ama. Evet, Bessi Yakut kırk dokuz won. S T R Ort savunma. Bundan almam lazım benim işte. kırk dokuz won. Evet, şu ruh kemerlerini de alıyorum üç yüz K'dan. <clears throat> Şu diğerini de alayım. Daha sonrasında bunları artı basarız. Zaten üstümde bir şey yoktu. Artı dört kemer vardı. Bu seksen E P verirdi. Onun yerine yüzde bir canavar versin. Hasarımız artsın. Daha faydalı olacaktır. Evet. Şimdi aldığımız ruh kemerlerini artı basmayı deneyeceğim biraz. Bu yapmış olduğumuz meleyden otuz M çıkmıştı. Bu otuz M'in sadece yirmi M kadarıyla buradaki enerji parçalarına harcayacağım. Yapabilirsek kutsamayla bir artı basmayı deneyelim bakalım. Elimizdeki enerjiler bitene kadar. Şöyle alalım. Evet, bir tane daha alıyorum. Tamam, yüzün altına inmeyeceğim. Bu şekilde kalsın. Kutsama kağıtlarımızı da şuradan alalım. Evet, artı bir olarak deniyorum şu anda. Geçti. Tamam, zaten artı sıfırdan düşecek hali yok değil mi? Tamam, artı iki. Artı üç de yandı. Buradan ruh kemerini bir kontrol edeyim.
Artı üçten artı altıya kadar yüzde iki veriyor. Artı altıdan sonra yüzde üç olmaya başlıyor. Anladım. Şöyle tekrardan artı üç.
Vay arkadaş.
Olmadı. Hiç bu kadar zor olduğunu düşünmemiştim. Vallahi bütün kutsamaları yiyor cidden. Bu böyle harcıyorsa artı üçe geçtikten sonra bırakayım yani. Bu nedir ya? Geçerse tabii. Oh, geçti mi? Ha. Tamam, daha fazla zorlamayacağım. yüzde ikilik yeter. Zaten e, artı altıya kadar yüzde olarak kalıyor. üç, dört, beş olacak. Hani daha fazla kutsama falan harcasın istemiyorum. yüzde iki şimdilik bizim işimizi görür, yeterli. Daha sonrasına devam ederiz. Bunu da e, artı üçe falan hani getire, şu enerji parçası bitene kadar basayım. Satarım bunu da tekrardan. Tamam. Sadece şu bitene kadar basalım. Gerçekten ruh kemerinin geçiş şeyi çok fazla şeymiş ya, zormuş. Aha, artı üç oldu bu da. Tamam. Bu da artı üçte böyle kalsın. Bunu da koyarız pazara, satarız. Güzel oldu genel anlamda. Evet, beni birazcık para gıdıkladı. Bu doksan dokuz M'i yiyeceğim. Sadece dokuz M kalacak. Full Jotun sandığı açmayı düşünüyorum. Bakalım ne kadar bir şeyler yapabilirsek. Zaten envanterimizde çok fazla yer yok. O yüzden yavaş yavaş buradan çekip çekip açacağım. Şöyle on iki buçuktan alalım bir tane. Lütfen. Güzel. Ver bir tane. Tamam bak, bir tane verdikten sonra cozutma. Şimdi bak, bir tane daha Jotun alacağım. Tamam mı? Hatta yok, bir tane daha Jotun almayacağım. Bu para böyle kalacak. Bu parayla şey alacağım. Bekçi sandığı alacağım. Ejderha bekçisi sandığı alacağım. Tabii çıkarsa.
Attı. <laughs> Yani gerçekten olacak gibi değil. Sürekli atıyor, sürekli atıyor. Şöyle dip köşelere kadar gideyim bari. Şimdi bu yetmiş dört M para var. Bunu elli M'in altına düşmeyeceğim. Şu şekilde yapacağız. Şimdi elli M e, şey alacağım. Bekçi sandığı alacağım. Bekçi sandığını açacağım. Eğer üstüne kar ettirdiğimiz zaman jotun almaya devam edeceğim. Bakalım. Tabi aynı para sürekli döngüye hale girerse elli M'in üstünde kaldığımız sürece sandık açacağım yani. Şuradan tekrardan gelelim. Bu sefer bekçi sandığı yazalım. Güzel. Şöyle bir tane alalım. Evet. Tamam. Şimdi şunu açıyorum hemen. Ne kadar paramız olacak? Açtık. on M oldu. Maalesef bir daha açamayacağım. Bu para kalsın. Dediğim gibi hani zevk açısından açıyorum. Yani güzel bir şey de çıkarsa tabii ki güzel olacak ama şu anda çıkmıyor maalesef. Jotun açalım. Belki bir ay taşı. Ders kitabı misilleme. Olabilecek gerçekten en kötü şeylerden bir tanesi. Yakut oyma bıçağı. Altın kenet. Deri kemer. Aslan kılıcı ve mavi ejderha çeliği. Evet. Olabilecek gerçekten kötü bir jotun açılımıydı. Sağlık olsun tabii, hani yapabileceğimiz bir şey yok. Hmm, ama bir tane daha meleği açabilirim. Yani daha doğrusu bekçi. Bir tane daha bir bekçi açalım. <laughs> Ya atma artık ya. Güzel. Hemen bir tane daha alalım oyun atmadan. Tamam, çok güzel oldu. Açıyorum. Tamam, on M paramız çıktı bu şekilde. Beyaz inci çıktı. Öyle çok bir aman aman bir şey yok. Şunlar da gereksiz. Herhangi bir şey de çıkmamış. Aslan kılıcı nedir? on sekiz ortalama. Okey. Bu da gerçekten yani böyle nasıl denir? Virüslü gibi bir şey ya. Yani inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Hadi bir tane daha alıyorum. Gerçekten dayanamadım ya. Alamayana kadar devam edecek galiba bu iş. Yoksa oyun beni durdurmayacak yani. Çok berbat, çok berbat. Kendimi durduramıyorum.
Vallahi aldım bir tane daha. Envanterinde yeterince yerim olmadığı için diyor. Okey. Bunları atalım. Hop. Ama tekrardan tekrardan kırk M oldu. Güzel. Bir anda toparlandık. Bir anda döndük mü oyuna? Hemen al bir tane daha. Aç babuş. Bir kırk M daha. Aman ya Rabbi dedim. Güzel. Güzel güzel hoş. Şunu da atalım. Şimdi bu sefer Jotun alacağız. Dediğimiz gibi paranın katladığımız zaman Jotun'u alacağız böyle bu şekilde. Yani bu benim kendim nacizane hem eğlencem hem de belki belli mi olur. Ay taşı çıkar. Leylak çıktı. Yang çıktı. Altın iplik çıktı. Evet. Çöpün nirvanasındayız hala. Bakalım. Şu coşku ayakkabısı dursun. Belki şey deneriz. Ee, ateş ayakkabısı falan denenebilir belki. Hmm, yetmiş M. Tamam. ellinin üstünde Jotun açacağım böyle bu şekilde. Açıyorum. Çelik plaka. Safir oyma bıçağı. Bronz kenet. Evet. Gerçekten üzüyorsun oyun. Oyuncum gerçekten bizi üzüyorsun. Hoş değil. Şimdi tekrardan bekçiyi açalım. Be- <laughs> Bekçiden para kasıp Jotun açıyoruz. <laughs> Ay ya. Şöyle kaç em veriyorsun? on em verdi. Bir daha deneyeceğiz. Hop. Bir on em daha verdi. on em önem sıkıntı. Fazla vermen lazım oyun. Bir on em daha verdi ama bu böyle olmaz. Yani bu böyle olmamalı. Bu da zaten açacağım son. <laughs> Ya arkadaş. Neyse aldım sanırım onu. Evet almışız. Şöyle açalım. otuz M. <laughs> Gayet hoş. Gayet hoş. Tekrardan bir bekçi açalım şimdi. Oyun ata ata bir hallediyor bize ama bakalım. Kaç verdin zaten, eğer bundan çıkmazsa güzel bir şey. Hop. Hmm, güzel. Güzel güzel güzel. Bir tane daha. Ya. Ama bu dayanılmaz bir acı gerçekten ya.
Evet, ilk, ilk denememde çıkmadı. Oyun şu an gitti. Oyunun gelmesini bekliyorum. Siz de bu şekilde hani yapabilirsiniz. Oyun böyle yani ticaret camına hızlı hızlı basmak yerine bekleyip chatten takip edebilirsiniz o şekilde. Bak gene gidecek. Şu anda biraz aktif sanırım. Evet, aktif. Bir daha deniyorum. Bu sefer atabilir. Biraz hızlı oldu ama. Bakayım. Yok, şu anda chat'in gelmesini bekliyorum. Tamam. Heh, geldi. Kraliçe Meleğin sandığı. Şöyle alalım. Açalım. Oo, güzel. Güzel. Ek olarak bir şey çıktı mı? Aa bak, bunda misilleme kutusu çıkıyor. O zaman bundan misilleme çekmecesi de çıkabilir. Ve bu bizim işimize gerçekten çok yarar. Hoşumuza gider. Güzel. Şunu atalım. Bu gerek yok buna. Şöylecene evet, serverdaki sanırım son şu anda melek sandığını açacağım. Şöyle atalım. Evet, bu da son melek sandığı. Hop. on M çıktı. Evet. Olmuyor da olmuyor. Bir kutsama küresi çıkmış. Kutsama küresi de artık yani serverda o kadar yaygın ki. Yani herkes böyle birbirine dur ben atayım, dur ben atayım diye o şekilde öncelik sağlıyor. Evet, yapacak bir şey yok. O zaman bir de hadi son olarak da Jotun açalım. Olursa olur, olmazsa da sağlık olsun. Son paramızı da şu şekilde alalım. Başka da paramız kalmadı. Hop. Dut diyor ya. Ya dut falan diyor ya. Hop. Tecrübe puanı çıktı. Gerçekten inanılmaz. Şu dut yani hmm, gerçekten. Hayır, mevsimi değil şu an. Mevsimi olsa sorun değil ama ayıp ya. Vallahi var ya, şeytan diyor git bütün paranı bas. <laughs> Jotun çıkart. Ama olmadı, nasip. Neyse, olur öyle şeyler. Gidip şu e, B K'ları şimdi birleştirelim bakalım. Evet, şu anda da düşürmüş olduğumuz e, şeyleri, tecrübe yüzüklerini satacağım.
Evet, yedi tane şu şekilde. Şöyle arkadaşımıza verelim. Hayırlı olsun dedik. Okey, bunu da hallettik. Şimdi gidip şu birleştiremediğimiz bir türlü B K'yı birleştirelim artık. Ee, bu arada bilgilendirme olsun diye de söylüyorum. Eğer ki e, taş sanatı attırmak isteyen arkadaş varsa Dandanakan'da oynayıp gelebilir. Ayrıca e, de büyülü, çok özür dilerim. E, demirci el kitabı da var. Onu da eğer attırmak isteyen varsa gelebilir. Oyunu hepsiz oynadığımız için her fırsatı değerlendirmeye çalışıyorum. Böyle parça sandığı alıyoruz. Ben genelde parça sandığını direkt açıyorum. B K çıktı, büyülü zırh. Çok güzel. on tane B K büyülü zırha bedel. Bence hoş. Suramıza falan da okuturuz zaten. Kılıç çevirmemizin zamanı geldi mi? Gelmiş ama yandı. Şu korları e, bir biriktirip o şekilde açayım diyorum. Hani birden açmayayım. Zaten yeteri kadar bir altyapım yok sanırım. Şöyle aslında çıkabilir ha. Deneyelim mi? Hadi birlikte deneyelim şöyle. Bir anda gelişen kararlar. Bakalım. Bakalım. Evet, hepsinden en az ikişer tane var ama bakalım, yani Yakut'un sürekli geçmesi lazım. Elmas'ın da keza öyle. Diğerlerinden de çıkmıyor. Deneyelim bakalım. Şöyle ejderha gözü gücünü zaten almışız. Tamam. Evet, arındırma diyelim. Şöyle şu şekilde hemen hızlıcana. Güzel, ikisi de geçti. Allah Allah. Yakutları yakacak o zaman. <laughs> Vallahi hepsini geçiriyor. Kesin yakut gidecek. Bunda mı? Lan bu da geçti. Aa, yakut da geçti. İnanılmaz. Sen geçiyor musun? Sen yanıyorsun. Hemen hızlı bir yakut bassam kim ne diyebilir derken. Evet, elmas. Bana mısın demedi ya. Gerçekten inanılmaz. Bir tane antika elmas geliyor mu? Vallahi verdi. Güzel. Ayaküstü bir tane antika elmas. Güzel, bir won para. Hoş. Bunları da yarın pazara falan koyarız aynı şekilde.
Temiz. Bunları da artı basma çarıma koyacağım. Yan karakter olarak. İlerleyen günlerde bunları da belki kullanma fırsatımız olur. Aynı şekilde. Bir de ek olarak ormanda da farm yaparken ateş top misilleme, ruh vuruş misilleme ve ben bu gözlem bantlarını da satıyorum, alıyorum yani bu şekilde. Ve savaşçılarınkini, daha doğrusu bedensellerinkini ve e, ninjalarınki, hem okçu hem de bıçakçı olan ninjalarınkini topluyorum. Satmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ek olarak da işte bizim ekibimizin, hani arkadaş çevremizin oynadığı B K'ları da işte bu şekilde topluyorum aynı şekilde yerden. Mesela bir tane hava kılıcı düşmüş. Bunu da Kürşat'a veririz. O şekilde e, B K'ları da onlara iade ediyoruz. Onlara veriyoruz. Zırhlarını, şeylerini geliştirsinler, e, skill'lerini geliştirsinler diye. Misilleme kutusu direkt ders kitabı misilleme değil mi? Aynen. Bu boşmuş. Misilleme çekmecesi çıksa güzeldi ama. Neyse, hoş.